Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar. Arkadaşlar, geçtiğimiz hafta sonu önemli iki maç vardı. Benim için çok önemliydi. Filip Hrgoviç var, Hırvat boksör. Ayrıca Sergey Kovalev'le Anthony Yarde maçı vardı. Ben bu maçı çok rahatsızdım. Maçın ilk dakikalarında 5. rounddan itibaren sizlere hızlı bilgi akışı vermeye çalıştım arkadaşlar. Tabii ki son videomu da yaparken ben sadece Mike Coppinger'dan aldığım bilgileri sizlere aktardım değerli arkadaşlar. Bu maçla ilgili de bazı açıklamalarda bulunmak istiyorum. Ben ilk olaraktan Filip'ten başlamak istiyorum değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, benim de çok yakından takip ettiğim bir boksördür. Filip Hrgoviç, Hırvat bir boksör. Arkadaşlar, 24 Ağustos'ta Mario Heredia ile bir maçı vardı Meksika'da. Bu maçını 3. roundda technical knockout'la aldı arkadaşlar. Ben bu maçla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Arkadaşlar, Filip bu maça girmeden önce zaten bir hafta kadar önce sağ bisepsinde bir sakatlık yaşamıştı. Bu nedenle maçta pek etkili yumruklar çıkartamadı. Özellikle ilk birinci ve ikinci roundun ortalarına kadar. Daha sonra ikinci roundda bir kırılma oldu. Ve üçüncü roundda da zaten technical knockout'la aldı arkadaşlar. Yani Mario pek bir şey yapamadı Filip'in karşısında. Sadece ilk iki roundda önemli birkaç body shot yapabildi Mario. Onun haricinde içeriye giremedi arkadaşlar. Tabii ki Filip bu maçta biraz da böyle kafa arkasına vurmakla rakip tarafından biraz şikayet edildi ama hakem bununla ilgili herhangi bir puan silmeye gitmedi. Sadece uyarılarda bulundu. Kafa arkasına çok vurdu. Allah var yani maçta. Onu söyleyebilirim çünkü maçı izledim ben. Arkadaşlar, sonuçta technical knockout'la aldı. Hani rakibin gözleri aslında yerindeydi ama kendisindeydi. Rakip aslında vazgeçti. Bacakları çok böyle sallantılıydı ve hakem onun devam etmesine izin vermedi değerli arkadaşlar. Hatta sosyal medyada mesajlaştığım bir arkadaşım var. Bana bu maçla ilgili hani neler olur gibi soru sormuştu. Hatırlıyorum ben. Orada da ben şunu söyledim, yani Mario'nun 3. roundu göreceğini zannetmiyorum dedim ve maç da zaten 3. roundda technical knockout'la sonuçlandı arkadaşlar. Hani yani sağ bisepsinde bir sakatlık söz konusu olmasaydı belki de birinci, ikinci roundlarda Filip gerçekten yine bu maçı knockout'la alabilecek potansiyele sahipti arkadaşlar. Çünkü Filip gerçekten çok dayanıklı bir boksör arkadaşlar. 27 yaşında, 1.98 boyunda, 9 maçı var. 7'sini knockout'la aldı. Hiç mağlubiyeti yok, hiç beraberliği yok arkadaşlar. Profesyonelde 33 round maç yaptı. %78 oranında knockout oranı var değerli arkadaşlarım. Ve 1.98 boyunda arkadaşlar. Tabii ki istikbal vadeden bir boksör ama senede iki maç yapmak biraz daha bunun için biraz daha riskli diyebilirim. Yani biraz daha böyle 3 veya 4 maç yapabilmeli arkadaşlar. Yani 2 maç benim şahsi fikrim onun için biraz daha geleceği yerleri uzaklaştıracak gibi düşünüyorum ama tabii ki bu arada para da çok önemli. Çünkü gönüllü olaraktan birisinin ben Filip'le maç yapacağını pek de düşünmüyorum işin açığı. Çünkü Filip gerçekten tehlikeli bir boksör arkadaşlar. Yani Deontay Wilder gibi, Vladimir Klitschko gibi isimlerle sürekli sparringler yapan birisi. Gerçekten yumruk alabiliyor arkadaşlar. Bakın çok dayanıklı bir boksör. Uzun boylu da bir boksör. Fiziği de gayet yerinde değerli arkadaşlar. İstikbal vadeden birisi ama yılda 2 maç bunun için az. Bu maçı en az yılda 3 sefer maç yapmak durumunda ama tabii ki ekonomik durumları buna müsait mi? Bu da tartışma konusu. Arkadaşlar Filip 26 Haziran'da zannediyorum bir İngiliz YouTube kanalına bazı açıklamalarda bulundu. Önemli açıklamalardı. Bunu da sizlere aktarmak istiyorum. Arkadaşlar 13 yaşına kadar basketbol oynadı. 13 yaşında bir sakatlık geçirdi ve daha sonra boks idmanları yapmaya başladı arkadaşlar. Amatörde 26 maçı var. 4 mağlubiyeti var değerli arkadaşlarım. Tabi amatörde de Joe Joyce gibi isimlerle maçları var. Çok fazla isim kullanan bir boksör değil arkadaşlar. Hatta Deontay Wilder'la sürekli sparring maçları yapıyor. Sunucu ona Deontay Wilder'daki sparringlerde neler yaşadın gibi bilgiler sordu. Kesinlikle dedi, ben dedi sparringlerde yaşadığım olayları burada dedi dışarıda anlatamam. Bu kurallara da aykırı, ahlaki de değil dedi. Bu gerçekten karakterinin de yerinde olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Gerçekten sakin bir çocuk, çok dayanıklı, güçlü bir çocuk ama tabii ki bundan sonraki yol haritası nasıl olur bunu da hep birlikte bekleyip göreceğiz değerli arkadaşlar. Bu arada tabii ki sunucu bilgi alamadı. Tekrardan bazı farklı şekilde sorular sordu. Hani sparringlerde seni en çok zorlayan veya en çok seni etkileyen kimdi dedi. Filip burada dedi ki kesinlikle dedi Vladimir Klitschko'dur dedi. Tabii ki dedi Deontay Wilder da dedi çok güçlü bir boksör, profesyonel bir boksör. Gerçekten çok güçlü ama dedi tekniği biraz daha böyle tartışmalı demek istedi değerli arkadaşlar. Yani Vladimir Klitschko'yla mukayese etmek istemiyor tekniğini. Ama dedi çok güçlü bir ağır siklet boksör dedi. Tabii ki bu arada Joshua ile ilgili konuştu. Yani dedi Joshua dedi siz de görmüşsünüzdür profesyonel maçlarında dedi defalarca düştü. Amatör maçlarında da dedi çok düştü. Sparringlerde dedi çok düştü. Yani çenesi dedi çok zayıf bir boksör. Dayanıklı bir boksör değil. Kendisi dedi çok güçlü. Bakın yumrukları dedi çok etkili. Çok güzel kombine yumruklar yapıyor. Ama dedi çok zayıf bir çenesi var dedi değerli arkadaşlar. Bu şekilde bir ifade kullandı.
Tabii bununla ilgili başka neler anlatabilirim? Arkadaşlar Filip istikbal vadeden birisi ama dediğim gibi daha fazla yılda 2 maç yeterli değil. En az 3 maç yapması gerekiyor. Bu arada tabii ki şunu ifade etti arkadaşlar. Yani ben şu anda dedi Joseph Parker, Dillian Whyte, Chisora ve Povetkin gibi boksörlerle maç yapmak istiyorum. Şu anda dedi ben dedi yüksekleri düşünmüyorum. Çünkü henüz daha ünvan maçına dedi gidebilmem için bazı önemli maçlar yapmam gerekiyor dedi. Arkadaşlar bu da çok mantıklı, açık, çok net bir açıklama aslında. Çok akıllıca bir açıklama. İşte Anthony Yarde böyle düşünmedi arkadaşlar. Yani Anthony Yarde daha böyle top 15 boksörle hiç maç yapmadan direkt Kovalev katına çıkmak istedi. Kendisine çok güvendi. Sonucunu zaten hepiniz gördünüz değerli arkadaşlar. Yani Filip zeki bir çocuk, çok güçlü bir çocuk ve istikbal vaat eden bir boksör. Bakalım bundan sonraki yol haritası neler olacak, hep birlikte bunu da bekleyip göreceğiz değerli arkadaşlarım. Tabii ben bu arada Sergey Kovalev'le Anthony Yarde maçından bahsetmek istiyorum. Çünkü ben daha önceki videomda arkadaşlar ben sadece yorumları alıp size aktardım. Orada kendi yorumumu katmamıştım ona. Tabii ki benim bir önceki videomda yani Anthony Yarde'la Kovalev'i eleştirdiğim, yorum yaptığım videoda şunu söylemiştim. Kesinlikle dedim Anthony Yarde eğer içeri girerse Kovalev için büyük sıkıntı olur demiştim. Tabii ki 8. roundda zannediyorum Kovalev de yoruldu. Orada küçük bir hata yaptı ve bu yaptığı hata çok pahalıya mal olabiliyordu arkadaşlar. Tabii ki 8. roundda da bütün enerjisini kullandı. Kontrolsüz bir şekilde Anthony Yarde bütün enerjisini kullandı ve Kovalev'in geri döneceğini hiç düşünmedi ama Kovalev geri toparladı. Tekrardan geldi arkadaşlar. İşte burada da tecrübe konuşuyor. Hani işte mesela Canelo ile maç yapmış olsaydı Canelo o küçük hatayı çok pahalıya ödetirdi. Tabii ki Anthony Yarde'ın tecrübesi bunu yapmasına, bu atağı tamamlamasına müsaade etmedi arkadaşlar. Bir de zaten Anthony Yarde hayatında ilk defa 7. roundu geçti profesyonelde. Bu da önemli şeyler arkadaşlar. Mesela Sergey Kovalev zannediyorum 8. defa geçti 7. roundu. Bunların hepsi çok önemlidir. Anthony Yarde kendisine çok güvendi. 5. rounddan itibaren zaten ağzı bir kere açılmaya başladı. Bir kere kondisyon zaten gerçekten bitti. 8. roundda da zaten elindekinin hepsini kullandı. Öyle eline bir fırsat geçti.
Onu da değerlendiremedi değerli arkadaşlar. Tabii ki Mike Coppinger'dan aldığım bilgilerle çok basit bir sol yumrukla dedi knockdown oldu dedi ama ben de bunu aynen sizlere aktardım. Aslında evet, çok etkili bir yumruk değildi. Onu ifade etmeye çalışıyordu Mike Coppinger burada. Tabii ki arkadaşlar o yumruğa kadar Anthony Yarde birçok defalar yumruk aldı, darbeler aldı. Ve hani bizim Türkçe'de bir laf var, üflesen düşer, artık o pozisyona gelmişti zaten ve knockdown oldu değerli arkadaşlar. Tabii bunlar skor kartlarına technical knockout olarak geçti. Knockdown olaraktan da geçmedi değerli arkadaşlar. Bunu da ifade edeyim. Arkadaşlar yani çok büyük konuştular. Mesela Andrea Ward'u da çok defalar tehdit ettiler. Yani meydan okudular. Hatta Andrea Ward konuşmasının birisinde ben dedi basamakları tek tek çıkan insanlara dedi büyük saygı duyarım. Ama dedi böyle en alttaki bir kişinin dedi en üstteki bir kişiyi dedi tehdit etmesi, ona meydan okuması bu dedi bir kere ahlaki değil dedi yani. Bu dedi sportmenlik de değildir. Ama dedi tabii ki önceki konuşmasında Andrea Ward da Sergey Kovalev'in kariyerinin sona ereceğini söylemişti. Deontay Wilder aynı keza. Mesela Tyson Fury kesinlikle dedi sayıyla da almayacak, knockout'la alacak dedi. Dillian Whyte konuştu, Calzaghe konuştu. Arkadaşlar ünlü boksörlerin hepsi Anthony Yarde bu maçı alacak dedi. Hatta ben önceki videomda da söyledim. Floyd Mayweather'ın kulüplerinin birisinde çok değişik sikletlerden boksörler vardı. Onlara mikrofon uzattılar ve ben de size de aktardım bunu. Yaklaşık %70 oranında kişi Anthony Yarde'ın bu maçı alacağını söyledi ama öyle olmadı. Değerli arkadaşlar yani şunu gördük Anthony Yarde'da. Bir kere kondisyonu çok kötü. İçeriye giremedi. İçeri girseydi zaten problem olurdu bu Sergey Kovalev için. Çünkü kolları daha kısa ve çok etkili sağlı sollu yumrukları var. İçeri giremedi. Kondisyonu yoktu. Beklenilen performansı Anthony Yarde veremedi değerli arkadaşlar. Yani bu da artık hatasının nerede nasıl bir hata yaptığını bulması gerekir. Artık antrenörünü mü değiştirir bilemiyorum. Tabii ben işte bir migren sorunum çıktı. Ben son bir video yapacaktım. Basın toplantısındaki vücut dillerini size aktaracaktım. Arkadaşlar basın toplantısında Anthony Yarde bildiğin böyle 2-3 kere 4 kere yutkundu. Karşı karşıya birkaç yerde karşı karşıya geldiler. Sergey Kovalev'in karşısında yutkunuyor böyle.
Hani bu şunun belirtisi, yani bu bir korku, bu bir panik, bu bir heyecanın, daha doğrusu bu tehlikeli bir işaret. Sergey Kovalev gayet çok rahattı arkadaşlar. Bütün basın toplantısında, birkaç yerde basın toplantısı yapıldı çünkü. Sergey Kovalev gayet de rahattı. Tabii arkadaşlar Sergey Kovalev bu maça, hani benim Rus arkadaşlarım var, ben onlardan da bilgi alıyorum. Rus arkadaşlarım biraz endişeliydi. Çünkü Sergey Kovalev iyi bir idman yapmadığı söyleniliyor. Rus arkadaşlardan aldığımız bilgiler bunlardı. Biraz daha böyle endişelilerdi bu maçla ilgili. Tabii ki arkadaşlar tecrübe, gençlik ve gücün önünde geldi. Ama Sergey Kovalev Canelo karşısında neler yapar? Sergey Kovalev bu şekilde Canelo karşısına çıkarsa 7. roundu görmez, onu söyleyeyim yani. Hani benim çok eskiden beri çok yakından takip ettiğim bir boksör, çok beğendiğim bir boksör ama mesela Canelo o küçük hatayı çok pahalıya ödetirdi. Maçları olacak arkadaşlar. Yani onu bir kere söyleyeyim. Çünkü Canelo daha önce bir açıklama yaptı. Anthony Yard'la olan maçınızı kazanın, sizinle maç yapacağım dedi. Bu şekilde bir ifade kullanmıştı. Bu maç gerçekleşecek arkadaşlar. Umarım herhalde önümüzdeki birkaç haftaya da bununla ilgili bilgiler çıkar. Aralık diye bir şey konuşuldu daha önce ama tabii ki nasıl gelişir bunları da zaman içerisinde göreceğiz değerli arkadaşlarım. Şimdilik ilave edeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdilik esen kalın diyorum değerli arkadaşlarım.